Bilinçli yaşam sanatı. Aynı köşede yine aynı taşa takılırsın. Üç soru döner. Ben kimim? Neden böyleyim? Nasıl değişirim? Cevap içeride, özünde. İlk adım geçmişi. Kaçmadan bak. Çocukluğunun seslerini ve sana giydirilen rolleri gör. Böyle olmalısın kalıplarını tart. Hangisi sensin? İkinci adım anda kal. Dünü bahane etme. Ertelediğin konuşmayı yap. Takvimine yaz ve randevunu al. Gereksizi iptal et. İstemediğine hayır, ihtiyacına evet de. Kişilik değişimi alışkanlık değişimidir. Tetikleyicide dur. Küçük bir adım at. Yarın buradan doğar. Üçüncü adım gelecek. Hayat, korkularının direksiyona geçmesi için kısa. Sen korkularından büyüksün. Teslim olma. Korku ve kaygı göze olduğundan büyük görünür. Onların o kadar büyük olmadığını ancak kendin olduğunda görürsün. Yeni bir siz, sıfırdan başlamak değil, kendini hatırlamaktır. Yol seninle başlar, yürüdükçe açılır.